Bu vantilatörde bir şey var. Bunu geri vermek lazım. Aşkım, neden vereceğim vantilatörü? Mis gibi serinlerdik. Çünkü ben kamera ayarladığımda ben yatmadan önce bakıyorum ona. Yattıktan sonra gidiyor, hareketleşiyor. He, bence geri ver de başka bir şey al. Zaten öyle yapacağım. Ben şimdi bunu alayım. Şöyle koyayım ya da geri vermeyeyim. Bakalım oradaki ne yapacak şimdi. Neyse. Bir deneyelim, bir akşam olsun. Akşam deneyelim. Eğer şey olursa, yine hareket ederse geri ver, geri ver ve başka bir şey al. Hatta bu arada serinleten robot da var. Bence ondan al. Alacağım, alacağım. Tamam. Evet, şimdi akşama bekleyelim. Oh, akşam olmuş. Aşkım sen uyu, ben kamerayla bir şey yapacağım. Yatacağım ben de. Tamam aşkım. Hadi ben uyuyayım. Şimdi ayarlayalım. Şöyle. Allah. Bir dakika. Ha. Ulan. İzleyelim bir. Allah. Ne oluyor lan bir anda? Çalışıyor. Durdu. Allah'ım gel gelen demiş. Ne oluyor? Allah Allah. Deprem oluyor. Allah. Bu ne? Allah Allah. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Hey, lan.
Ne oluyor? Bu ses de ne? Abi. Bu ne lan? Bu ne? Bu üçlüler ne ala? Ha, bir saniye, bir saniye. Bu şey mi? Arabalarını mı çağırıyor? Anlamadım ben. Tövbe, saat kaç? <gasps> Gecenin 3'ü. Şu arabaları al. Hı? Bunun tipi garip. Bakayım buraya gelecek mi bak? Geldi. Bakınıyor. Hı? Diğeri de gelecekmiş. Öyle öyle diyor. Diğerleri de geliyor. Bu ne lan? Allah Allah. Bunlar yoksa düşündüğü şey olmasın. G I. Hayır. Ne? Bu ne demek istiyor? <laughs> Ne haber? Bismillahirrahmanirrahim. Beni böyle mi kandıracaksın? <laughs> İmanın gücü. Bu ayı niye böyle ters? Baksana. <laughs> Niye? Allah neyse. Şu vantilatör. Bakayım saati. Abo, saat 6'ya geliyor. Neyse, benim de uyumam lazım ya. Çok kötü, başıma kötü şeyler geldi ya. Ben bunu ya dedim. Of, günaydın. Günaydın aşkım. Günaydın. Ya bugün çok kötü şey yaşadık ya.
Vallahi. Bence onu iade et. Tamam, şimdi ben geliyorum. Oo abim hoş geldiniz. Sizi nasıl yardımcı olabilirim? Abi ben bunu iade etmek istiyorum. Çünkü evde başımıza neler neler yaşadı, yaşattırdı bizi. Al bunu iade ediyorum. Tamam abi, sıkıntı yok. Ben şöyle parayı da vereyim. Al, geri iade parası bu. Tamamdır abi. Hayırlı günler. Hadi hayırlı işler. Gideyim hemen. Uf. Bir dakika. Bulut mu? Bir dakika. Aa! Çok güzel görünüyorlar. Güzel. Harbiden güzelmiş.